Günaydın. Saat şimdi dokuz ve yeni sınıflarım belli, yani yeni sınıfım belli olmuş galiba. Bilgisayar açılıyor şu an. Açılmadı. Şarjım bitmiş. Ah, çok heyecanlıyım. Korkuyorum yani. Bir de on birde Ed Sheeran biletleri almaya çalışacağım. Ne olur alabileyim ya. Yemin ederim en büyük hayallerimden biri. iki bin on birden beri, iki bin on, iki bin on birden beri. Uf, umarım. <laughs> Şimdi bakalım. Oh, çok korkunç şu an. Come on. Hı. Nerededir da diye düşünüyorum. Ah, ah, çok korkunç şu an. Çok inme. What the fuck? Oh my god! Oh my, ağ-, ağlayacağım. Aa, en sevdiğim iki arkadaşımla aynı sınıftayım şu an. Anaka, we're in the same class. Allah'ım, şu an bütün insanları stalklayacağım. Çok korkunç. Çok fazla kişi olduğu için sitede açılmıyor yani. Ağlayacağım ya. Hayır. Şu an öyle bir strese girdim ki anlatamam yani. Uf, çok kötü oldum. İçimden bir ses alamayacağım diyor ve smoothie yapacağım bir tane. Ah, kırdım. Şu an ağlamak istiyorum ya. Make me feel things. O kadar çok kişi şu andan, yani bir saat iki saat öncesinden beri bekliyor ki ağlamak istiyorum.
Üf. Aynı zamanda bir de buradan açtım. Bu hiç çalışmıyor. O kadar yavaş ki. Uf, karnım ağrıyor. Kalbim duruyor. <laughs> Çok kötü oldum ya. Ne olur alayım. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Saat onu on bir geçiyor ve kartı hazırladım. İki yerden şey yapıyorum. Şeyden, iPad'den mesaj attım arkadaşlarıma, beni aramayın. Hani da mesaj atmayın yoksa şey gidebilir falan diye. Bilmiyorum. Odamı mı toplasam ne yapsam bilmiyorum. Şu an kalbim çok kötü oldu. Of, şu an yaşadığım stresi anlayamazsınız yani. Daha kırk beş dakika var ve daha bekleme sırasına bile giremedim yani. Böyle şey yaptım. Calm Pop diye bir şey buldum. Calm listesi Spotify'da. Onu dinliyorum şu an. Rahat şey yapmam lazım. Çok stresliyim. Odamı toplayacağım biraz. When you can me. Hareket etmiyor. Ay şu an hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Ve internet gidiyormuş, yemin ederim ağlarım yani. Kameranın şarj bitmesin diye birazcık bekleyeceğim. Çünkü şarjı biterse aldığım sırada tam böyle Uf, tamam, kapatıyorum, kapatıyorum. <sighs> Az kaldı. Şu tamamlanınca ne olacak onu merak ediyorum şu anda. Çünkü bekleme sırasında mıyım, neredeyim falan hiç bilmiyorum şu an. Fazla kişi var sitede. O yüzden böyle bir sistem geliştirmişler de nasıl çalışıyor bilmiyorum. Yani şu an stresten öleceğim. <laughs> Rastgele açtığım listede bile Ed Sheeran çalıyor. Bu bir işaret olmalı. <laughs> on beş dakika kaldı. Mm. Into alcohol. Mm. No, I just wanna hold ya. Come on. Hadi be. Hı. Ah, daha da küçüldü. Bir sonraki tıkta gireceğim galiba içeri. İncecik bir şey kaldı şu an. Hadi ama sen de abartıyorsun şu an. Şu an ellerim titriyor. Sen de kapanıp durma. Hı, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Dalga mı geçiyorsun ya? Başa aldı.
Başa aldı ya. Ağlayacağım şu an. Yoksa bekleme sırası mı bu? Anlamadım ki. Abi kafayı yiyorum şu an. Keep calm and don't refresh diyor. Olmuyor. on dakika oldu başlayalı. Gelmiyor bir türlü, daha ilerlemedim bile ya. Yani çok saçma gelecek ama bu herhalde benim kaç yıldır hani en böyle mutsuz olduğum zamanlarda dinlediğim şarkıcı müzik. O kadar gitmek istiyorum ki. Olmayacak gibime geliyor şu anda. Zaten başından beri kötü bir his var. İlerlemiyor. İki saattir böyle yani. Olmadı. Olmadı. I hate this so much right now. It's gone and I've been waiting since nine and they've been putting me in the waiting list over and over again. And I was finally in the waiting list like halfway through and it's gone. Like, <laughs> oh, see you later. No, get me tickets. <laughs> Yani lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun.
Olmazsa da bir sonrakinde nasıl şey yapacağımızı biliyoruz artık en azından. Yani,
Aynen. on tane bilgisayardan.
aynen.
John Mayer'a bakacağım ben yarın. Bari o olsun yani.
Evet, bir de Jon Bellion. Ben Jon Bellion'ı çok istiyorum.
Jon Bellion zaten o. Üf, alayım bari. Para şey gördün mü? Facebook'ta bir şey geziyordu. I, I'm not a robot. Ondan sonra bir tane robot ona evet diye tıklıyor falan. Çok saçma.
Ne? Hayır, görmedim. Feci. <laughs> Feci ağrıyor.
Neren?
Başım.
Aa.
Ya Melis, ben Türkçe konuşmayı çok özlüyorum. Ve Türkçem şey alıyor, kötüleşiyor, şey geriliyor, onu fark ettim.
<laughs> Aynen benim de.
Tanıdığım birini gördüm, el sallamayı unuttum. <laughs>
Aa. Aldım Melis.
Aldın mı? Tamam. Sakın indirmeyi unutma. <laughs> Kaydedeceğim.
Printer'ım yok.
Evet, bizim yalnız her seferinde acaba print etmemiz gerekiyor muydu?
Of Melis, bu kez print edeceğiz. Yoksa ben, ben <laughs> o paniği bir daha yaşamak istemiyorum.
Girebilecek herkesin elinde print var.
Of, çok korkunç ya.
<laughs> Tomoda'da çok korkunçtu o.
Aynen.
Ay, Tomoda'nın Utrecht'teki çok kötüydü.
Evet.
<laughs> Melisa da arkadan Diyorsun, Melisa koş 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 diye bağırıyorsun.
Boynum nasıl
<laughs> Beni geride bırak diye.
Aa.
Koş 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 diyorum. Koş koş. Aa, deli gibi koştum. Deli gibi koştum orada. Bir, bir de bir yanımda başka bir kız koşuyor dedim. Nereye koşuyoruz biz şu an? O da bilmiyorum. Yerleri takip ediyoruz. <laughs> Dedi. Sonra koştuk koştuk oraya. Ama yalnız o kızlar, o en, en hani o psikopat kızlar çok yardım etti ya.
Evet evet ya, iyi ki vardı onlar yani.
Evet.
Dört buçuk falan olması lazım. Ay.
Nasıl
Video çekmeyi unuttum. <laughs> Saat şu an bir buçuk oldu ve derse hala başlayamadım. Da ödevi yapmam lazım yani şu an öyle bir derecede yapmam lazım ki. Ama ilk önce duş alacağım çünkü bir rahatlamam lazım. Ama Jon Bellion biletlerini aldım en azından. Hani o mutluyum şu an onun için ama Ed Sheeran'a o kadar üzüldüm ki gerçekten. O yüzden diğerine de seviniyorum. Yarın John Mayer deneyeceğim. Umarım o olur. Şimdi köpeği dışarı çıkarmaya gidiyorum. Bir arkadaşımla konuştum Skype. Skype değil. Görüntülü. Senle dışarı mı çıkıyoruz? Sonra ev arkadaşım mesaj attı. Biraz dışarı çıkmam lazım. Saat şu an üçe geliyor herhalde ama ders çalışamadım. Bu akşam olduğu kadar yapacağım. Sonra da göndereceğim ya. Uf, sıkıldım. Hadi gidelim. Tony. Gel. Kulaklıkları çıkaracağım. Çıkaramadım. Hava gerçekten o kadar güzel ki şu anda. Beklemiyordum yani. Tony. Mayer'a yarın işte John Mayer için bilet almaya çalışacağım. Olacak mı bilmiyorum ama umarım. Allah, kamera düşecek. Tamam, hani herkes bilet alabilir ama iki tane şarkısını bile hiç hani umurlarında olmayan insanlar bir dakikada girip bilet alıyor ve ben o kadar uğraşsam da alamıyorum yani. Bilmiyorum. Üzülüyorum. <laughs> En uzak köşeye gitti. <laughs> Şurada ta şurada. Şu ödevi yapamıyorum ya, beynim şu an çok dolu gerçekten. Telefon da şarj olmuyor. Neden bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Her şey bugün ters gidiyor yani. En azından Jon Bellion biletleri aldım. Saçım da çok komik duruyor şu an.
Şimdi John Mayer dinliyorum. Umarım yarın bari <laughs> onun biletlerini alabilirim. En azından bugün yeni sınıfım galiba güzel olacak gibime geliyor. Çünkü eski sınıfımdan dört tane arkadaşımla aynı sınıftayım. Yani dört kişiyiz. <laughs> Dört arkadaşım değil. Üç arkadaşımla aynı sınıftayım ve en yakın olduğum üç kişi. O yüzden o açıdan <laughs> mutluyum yani ama artık söyleyeceğim. Ed Sheeran'a gerçekten çok üzüldüm. İkinci el şeylerini indirdim, app'lerini indirdim. Eğer bir bilet satış satışa çıkarsa, hani biri satmak isterse ikinci el, o zaman bildirim alacağım. Hemen almaya çalışacağım ama bilmiyorum yani şu sistem gerçekten çok kötü. O esmeye başladı. Hava. Hava şu an çok ilginç bir şekilde güneşli ve soğuk değil yani. Şu an tişörtle bile gezebilirim bu havada. Çok ilginç. Ödeve başlayacağım. Saat kaç oldu? Dört oldu. Hala başlamadım. <laughs> Başlayacağım. Ama hemen şu app'ten bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok uzun zamandır kullanıyordum. Ama şimdi şeyini öğrendim. Forest diye bir app, uygulama. Eee, bu böyle konsantrasyon, hani böyle bir şeye odaklanmanızı sağlıyor. Daha doğrusu hani mesela diyelim ki ödev yapmanız gerekiyor ama sürekli telefonunuza bakıyorsunuz. Bu uygulamayı indirince hani bu uygulamada dakikanı, hani dakikasını falan seçiyorsun. Ondan sonra ım, böyle ağaç tipini falan seçebiliyorsun ki o sonra şey oluyor. O kadar zaman içinde eğer telefonuna bakmıyorsan böyle kü- şey hani böyle para kazanıyorsun, daha doğrusu yani virtual para. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Onlarla da işte hani böyle orman falan oluşturuyorsun. Mesela bugün daha hiç kullanmadım ama dün mesela bu kadar şey yapmışım falan. Ve hani benim gerçekten geçen yıl çok kullandığım bir uygulamaydı. Hiç bahsettim bilmiyorum ama bu yıl şunun özelliğini yeni keşfettim. Ee, şimdi bu uygulamanın bedava versiyonu bu. Eğer bir euro veriyorsanız, Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama o zaman şey oluyor. Eğer o kazandığınız um, o virtual paradan iki bin beş yüz varsa bankanda, o zaman gerçekten ağaç dikiyorlar ve şu ana kadar yetmiş sekiz bin, hani neredeyse yetmiş dokuz bin ağaç dikilmiş. Trees for the Future diye bir dernekten şey yarıyor. Bir de eğer o şey versiyonunu alırsanız böyle arkadaşlarınızla falan da böyle yarışabiliyorsunuz. Bir de ödüller falan Geliyor. Böyle. Çok hoşuma gitti. Ay, sanki reklam yapıyorum ha. Zaten demiştim kullandığım uygulamaları falan size açıklayacağım diye. Hani böyle teker teker gerçekten ne kadar kullanıyorsam. on beş euroluk bir tane Google Play şey aldım çünkü bir dakika göstereyim. Çay içeceğim bu arada, o yüzden <laughs> su kaynatıyordum da. Şunu aldım çünkü banka hesabımı vermek istemiyorum, güvenemiyorum. Para vermek istediğim uygulamaları alırım. Hani şu ana kadar tüm uygulamalar bedavaydı çünkü. Öyle bir de Rituals'dan geçen gün bir, dün galiba, dün bir paket geldi. Anlatıyorum videoda galiba. Günümde hediye kartı aldım Rituals'dan. Ve onu sonunda kullanmaya karar verdim. Come on. Ooh. Oh my god. Böyle bir şey beklemiyordum yalnız, böyle fancy bir şey. Bu arada bu vegan ve cruelty free bir marka. Bunu sipariş etmedim. Ne olduğunu da bilmiyorum. El kremiymiş. Tester'da. Of, çok güzel kokuyor. Bunu aldım. Ondan sonra ya şöyle hediye, hani hediye kartı, hediye kartı mı deniyor? on beş euroydu. Ve yirmi euronun üstü sipariş etmek bedavaydı. Hani paket gönderimi bedavaydı. Ben de bu on dokuz euro muydu neydi? Ben de bunu aldım. Ama yirmi euro. Hani yok, on dokuz doksan beş miydi neydi? Bilerek öyle <laughs> yapmışlar yani. Ben de hani boşuna şey vermek istemedim. O yüzden yanında bunu aldım. Oho, çok güzel kokuyor. Ama gerçekten çok güzel. Paketleri falan çok güzel. Zaten benim e, bir tane mumum var. Hala bitmedi mesela. Geçen yıl doğum günümde vermişti dayımlar. Hala bitmedi. Bu da hani bir tane bir şeye yirmi euro falan vermek istemediğim için küçük boyda hepsinden aldım. Cilt kremi var, şampuan var, rub var, bir de e, duş köpüğü. Çok havalı. Hmm, şu an bile müthiş, müthiş, müthiş kokuyor. <laughs> Oh, çok güzel, çok mutluyum. Vegan olmasına çok şaşırdım gerçekten. Planım şu. Bunlardan şunlar neredeyse bitti zaten. Bunda bunu bitireceğim bugün. Yapıp görünmüyor zaten hiçbir şey de göstereyim ya da. Bir de şunu bitireceğim. Şuna başlayacağım galiba. Ama bu ikisini bitirirsem rahatlayacağım biliyorum. O yüzden şimdi buna başlayacağım. yirmi beş dakika.
Başlattım. Ya şu kazaklara <laughs> bayıldım ya. Böyle şeyleri çok seviyorum. Adidas'ın falan var işte şey vintage şeylerinde falan. Böyle ilginç ilginç kazaklar da. Bilmiyorum. Çok iyi ders çalışıyorum değil mi arkadaşlar şu an? <laughs> Terleyeceğim. Biraz başladım ama fena başlamadım. Bir arkadaşım şey göndermiş. Çok güldüm. Yemin ederim bu sabah ben <laughs> gördüğünüz gibi bilirsin. Sabah Ed Sheeran bileti almak. Görünüyor mu? Kamera olmasa hani siz olmasanız hiç hani hatırlamayacağım. Türkçe'ye böyle gidecek yani. Zaten böyle kelimeleri bularken, bularken, <laughs> bulurken zorluk çekiyorum. En azından biraz daha az. Bunların hepsini bitirmek, bunları yapmak. Bunların hepsini yaptım. Bir de şuna biraz başlamak. Yani şu ve şunu tamamen bitireceğim. Bugün bunları kesin yapacağım. Diğerleri de optional. Cuma günü değil mi yarın? Yarın akşam bunun konusu bitecek. Sonra diğer projenin teslimine cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Beş günde de diğer projeyi bitirmem lazım. Ben motivasyon vermesi lazım bunun bana ama veremedi. Şu suyu bir bitireyim bir. Çok az su içiyordum. Şimdi yavaş yavaş <coughs> daha fazla içmeye başlıyorum. Çok litrelik. Çok küçük görünüyor kamerada. Şimdi bunu yapacağım. O dediğim noktaları gerçekten yapacağıma inanıyorum şu anda. Umarım olur. Umarım, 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 umarım. Sonra akşam ne yiyeceğimi bilmiyorum ama ışık gerçekten, hava çok kötü karardı şu anda. Çok ilginç hareketler yapıyorum ve on dakikadır konuşuyormuşum. Kapatıyorum. Daha iki dakika geçti ama iki dakika bile geçmedi. Hani kapattım, ışığı açtım, geri oturdum çünkü aklıma bir şey geldi. Bundan sonra eğer olursa, hani bir sorun çıkmazsa arkaya müzik koyuyorum ya. Eğer otuz saniyeden kısaysa sevdiğim şarkıları koyacağım. Çünkü otuz saniyeden sonra copyright şey geliyor. Hani hem böylece sevdiğim şarkıları da duymuş olursunuz. Hem de daha güzel hani böyle şarkılar. Çünkü hep aynı şarkılar. Şu copyrightsız şarkı bulmak, güzel şarkı bulmak o kadar zor ki ve o kadar sinir bozucu ki. Hep böyle bir tekno, bir elektronik bir şey oluyor. Hoşuma gitmiyor yani. Şu şey çok sinirimi <laughs> bozdu. Şimdi Başlıyorum. <laughs> Şimdi saat yedi buçuk oldu ve dediğim şeylerin hepsini yaptım. Yani o iki kısmı tamamen bitirdim. Ama devamını yapacağım ve çok sallamayacağım ya. Bugün ve yarın yaparım, ondan sonra bir daha şey yapmayacağım. Diğer projeye başlayacağım. Saat yedi buçuk oldu. Yemek yapmam lazım ama ev arkadaşım arkadaşıyla beraber yemek yapıyor. O yüzden şu anda inemiyorum aşağı çünkü mutfak dop dolu. <laughs> Şimdi yemeğimi yaptım. O kadar güzel görünmüyor ama çok güzel. Böyle sebze ve pilavı karıştırdım. Bir de bir şey izliyorum. Bir de yanında havuç yiyeceğim biraz. Moraller bozuk. Ona geliyor. Ben birazdan belki film izlerim, belki izlemem. Moralim biraz bozuk olduğu için şimdi kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.